Evet çocuklar, anlaştığımız gibi ödevler eksiksiz yapılıyor, tamam mı? Tamam hocam. Zil çaldı. Neyse, haftaya konuşuruz kalanını. Şimdi hepinize afiyet olsun.
Kanka bugün okulun spor salonunda maç yapalım diyoruz. Sen de gelmek ister misin?
Servise gidiyorum biliyorsun, 5 dakika bile geç kaldım.
Doğru, unutmuşum.
Bugün de kurt gibi acıktım ha.
Sadece bugün mü? <laughs> Yesene o zaman.
Evde unutmuşum. Pastaneye gidip bir şeyler alacağım. Sana afiyet olsun.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Ne istersin?
Ben bir simit bir poğaça alabilir miyim?
Hangisinden istersin?
Şundan ve şundan.
Al bakayım.
Sağ ol. Şurada benden. Sağ ol.
Afiyet olsun.
50 kuruş fazla vermişler ya. Öf aman boş ver.
Kul hakkı yemenin yanlış bir şey olduğunu biliyorsunuz çocuklar. Kul hakkı yemek o kadar büyük bir günahtır ki Allah bütün günahları affetmesine rağmen kul hakkı yemeyi asla affetmez. Hatta hakkına girdiğiniz kişi sizi affetmediği müddetçe bir ömür boyu bundan kurtulamazsınız.
Şimdi çıksam ders ancak yetişirim. Kurt gibi de acıktım. Ne yapsam? Çıkışta versem olmaz. Servis beklemez. Of aman neyse ya.
Devesiyle birlikte çölde gitmekte olan bir bedevi perişan halde bekleyen bir adama rastlamış. Devesinden inip adama su vermiş. Suyu içen adam birden bedeviyi iterek deveye atladığı gibi kaçmaya başlamış. Bedevi arkasından bağırmış. Tamam, deveyi al git ama sakın bu olayı kimselere anlatma. Bu isteğe şaşıran hırsız durmuş ve nedenini sormuş. Eğer anlatırsan demiş bedevi, bu her yere yayılır ve insanlar bir daha çölde muhtaç birini görünce yardım etmezler.
Anlayacağınız sizler sadece kendinizi temsil etmiyorsunuz. Ailenizi, sınıfınızı, okulunuzu, imam hatiplileri ve hatta tüm Müslümanları temsil ediyorsunuz. O yüzden siz bir hata yaptığınızda temsil ettiğiniz tüm kimlikler bundan zarar görür. İşte bu nedenle bize yakışan, insanların güvendiği dosdoğru Müslüman olmaktır. Çünkü Peygamber Efendimizin de dediği gibi Müslüman elinden ve dilinden başkalarına zarar gelmeyen kimsedir. Çünkü Müslüman insanların güvenini kazanmanın zor, kaybetmenin ise çok kolay olduğunu bilir. Çünkü Müslüman Allah'ın her günahı affedebileceğini ama kul hakkını affetmeyeceğini bilir.
Ben bu sabah sizden bir simit bir poğaça almıştım.
Evet canım.
Para üstü olarak 50 kuruş fazla vermişsiniz. Bana hakkım olmayan parayı yememem ve her zaman güvenilir olmam öğretildi. İşte bu hakkım olmayan para.
Kim öğretti sana bunları?
Okuldaki öğretmenimiz Allah'ın her şeyi affettiğini fakat kul hakkını affetmeyeceğini öğretti.
Adın neydi senin?
Esat, Muharrem Esat.
Hangi okula gidiyorsun sen?
Şehit Ömer Halisdemir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Ortaokulu'na gidiyorum.
Kaça gidiyorsun sen?
5. sınıfa gidiyorum.
Sınıfta kaç kişisiniz?
26 kişiyiz.
Çocuklar, Muharrem nerede?
Hocam en son okuldaydı ama şu an nerede olduğunu bilmiyorum.
Gel. Muharrem neredesin evladım? Merak ettik seni.
Geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim.
O elindekiler ne peki?
Size arkadaşlarım poğaça aldım öğretmenim.
Neden zahmet ettin evladım? Kim bilir kaç para vermişsindir onlara.
Çok tutmadı öğretmenim, sadece 50 kuruş.
Audio preview.